Ne yapıyorum lan ben? Oo, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali. Bugün arkadaşlar az önce ne izledim diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar az önce ben ne izledim videosunu izleyeceğiz. Ne izledim lan ben diyeceğiniz bir video izleteceğim sizlere arkadaşlar. Video geçmeden önce abone olmayı unutmayalım. Destekler beklerim. Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayalım. Destekler beklerim. Haydi şimdi vakit kaybetmeyelim, fazla konuşmadan videomuza geçelim.
Kumru.
Ha.
Türkiye ile kim oynuyor?
Gal.
Gal. Gal de ne gal yani?
Galatasaray işte la.
Tamam.
I got no life!
Abi o damat kaç para, ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
I'm in the dark here.
Evet.
You understand?
Abimiz herhalde gelinden terk edilmiş herhalde.
İstanbul.
Hey bu arada onu
Ananı avradını. Sana az önce bunu diyecektim.
Gülüşe bak, Allah rızası için ya, gülüşe bak ya. Hey sen kanalıma abone olmamışsın, yorum da yapmamışsın, like da yapmamışsın. Niye lan? Bak vallahi bak 155'e arayın. 155'e arayın, içeri kattım sizi. Hayır. YouTube'a iyilik. O inşaatçı abilerimiz ne yapıyor? O neydi lan? Evet, Deliler Hastanesi. Bunlar ne yapıyor acaba? Go! Nasıl çıkar? Terazi lastik lastik. Oo, Maymun Bey. Oo! Ya Ronaldo'yla işe başla kardeşim, gel.
Abi bize mutluluk haram. Haram bize mutluluk. Yüzümüz gülmesin bizim, gülmesin. Hep biz güleceğiz.
Vallahi abimiz doğru söylüyor. Haram vallahi haram. Haram. Ne yaptı? <laughs> Maymunlar cehennemi arkadaşım, maymunlar cehennemi burası. Bu müzik hoşuma gidiyor ya. Oo, çuvallı genç. Çuvaldan yenilik yapmışlar. <laughs> Amcacım o kafandaki ne? Bir dakika, ülke göfet o bu ne? Aa, yanlışa bastım, dur. Ülke göfet o bu ne? Ülke göfet bu kutudaki ne ya? Bilemedim.
Teyzeciğim ne yapıyorsun sen teyzeciğim? Yaşın başın kaç, 70 olmuş hala teyzesiz hareketler yapıyorum be. Oğlum nasıl otomatik çalıyor? <laughs> Teker yanmamış. Niye yanmasın lan teker?
Koskoca bir Türk takımına, Türk milli takımına Gareth Bale yetiyor. Kendisi yetiyor. Örnek bir futbolcu. Bizim Burak işi gücü
Ha.
al iki oldu al. Görüyorsunuz değil mi?
Küfür etme abicim, küfür etmeden konuş ya.
Hadi şu işi kapat ya. Tek şansımız var. Evet. Baba pardon.
<laughs> El Fatiha.
Hadi gel coşalım. Kupalarım eyvallah 81 oldu senin yolunda. Hadi gel coşalım. Kupalarım eyvallah 81 oldu yoldu seni.
Ha, horoz adam. Horoz adam. Oğlum horoz adam burada ne işin var? Çiftliğe gitsene. Çiftlik adam çıktı içinde. <laughs> Hopla! Çok güzel. Şarkı mükemmel. Az önce ne izledim? Ben de ne izledim?
Baba.
Bakalım.
Kola istiyor musun?
Ya kardeşim ben bu videoları yorum yapamıyorum. O kadar kötü ki. Ne bu ne? Niye var bu oyun kardeş?
Was ist das? Das ist ein Buch oder Schnecke. Good morning, danke schön. Herr Osman, liest du kommen Sie herein? Ja, das ist gleiche Dobrost und gemachen oder Schnecke.
Görüntü aşırı yanlış.
Deutschland und auf Wiedersehen. Osman.
He bu arada arkadaşlar ben de aşırı oynayacağım. Bu ateş mi fırtına vursun? Hangisini vurayım arkadaşlar? Yani haftaya oynayacağım da bu hafta değil bu haftaya oynayacağım. Eğer aşırı oynayan varsa yorumlar kısmına ben de yazın ki. Çata yapışıyor mu belki? Çata yapışıyor mu? Çok merak ettim. Yapışıyor mu sizce? Devam ediyoruz. Sokaklarda KB çok dikkat edin arkadaşlar. Ne? Sokaklarda KB mi? Ne diyor oğlum? Hayaller yalan bak söyleyeyim. Saça bak. Aslı bela.
Sözüm söz, ölümüne seveceğim.
Bu büyük değildi. Hani nerede lan? Oo maşallah. Ondan çayı.
Valla kırmızı ışığı bekliyor.
<laughs> Abi kırmızı ne bekliyor? Lan yürüsene, geç işte, geç geç.
Abi abi yeşil yandı, adam geçsin ya zaten bak.
Çocuğu yıkılıyor. Tam çek oğlum.
Valla.
Evet. Evet geç bas. Bas. <laughs> Lan abimiz herhalde araba zannediyor. Araba sürüyor sanki.
أيضا كان المنتخب الروسي.
Bu ne lan? Kardeşim buraya keseceğim. <laughs> Buraya keseceğim ben. Ben buraya kesiyorum.
مشجعة روسية مؤازرة للمنتخب الروسي. زاد الهوى في قلبي واصبح عاشقا، لا ذنب لي بل كنت شبه مغيرا، ما عاد لي شيء بعمري.
Abimiz hatim indirdi herhalde. Tövbe estağfurullah.
Bunu ben yiyorum. Kime?
Ha, ye bakın, ye ye.
Senin tabağın mı?
Olsun olsun ye.
Ama ben yiyordum.
Ye ye.
Afiyet olsun. Hadi afiyet olsun.
<laughs> Özür dilerim. Ben size getireyim mi?
Ye, ben daha başlamadım.
Ha, valla ben çok açtım o yüzden.
Başlamadım sen. Tamam ye, afiyet olsun.
Afiyet olsun. Şeker olsun.
İşi biliyor bak, adam işi biliyor. Arabayı köpükledi yağmurun altında, şimdi köpüklerini akıtacak.
Evet.
Görüyorsun değil mi bak, 3 lira cebinde kaldı adam. <laughs>
<laughs>
Ulan ya.
Ana. Ne oluyor ya? Niye kavga ediyorsun kardeşim? Kimle konuşuyorsun? Herhalde cinle mi konuşuyorsun? Cinle mi dövüşüyorsun? Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Evet arkadaşlar bu kadar bitti. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videonun devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı desteklerini bekleyin. Bu hafta sadece bir tane video gelecek. O bu hafta da tam gaz devam edeceğim. Afyon'a gideceğim arkadaşlar. Afyon'da bir ziyaret edeceğim. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Haftaya bu hafta tam gaz devam edeceğim. Hadi hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.